Mapfre Genel Sigorta Bakış programını sunar.
Efendim günaydın. Bugün İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz. TÜYAP'ın İstanbul Mobilya Fuarı'ndan canlı yayın yapıyoruz. Fuar sezonunu açtık. Önce şöyle başlayayım ben size. Ve ilk fuarda Mobilya Fuarı. Biraz sonra detaylarını konuşacağız konuklarımızla. İki konuğumuz var. Birincisi TÜYAP Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bülent Ünal. Hoş geldiniz Sayın Ünal. Evet. Diğeri de e, Türkiye Mobilya Sanayicileri Derneği, kısa adı MOSDER, e, Genel Sekreteri Abdullah Tuğlu. Hoş geldiniz Abdullah Bey. Doğru söyledim değil mi? MOSDER.
Doğru, Mostar.
MOSDER, Mobilya Sanayicileri Derneği. MOSDER böyle şey gibi Bülent Bey değil mi? Farklı bir bir köprü vardı. Neydi o?
Akılda kalıcı, dile de kolay geliyor.
Ne köprüsüydü?
Mostar. O Mostar Köprüsü.
Mostar Köprüsü değil mi? <laughs> Şimdi e, sezonun ilk fuarı mı?
Tabii sadece sezonun ilk fuarı değil, önce bütün efendim izleyicileri dostlukla, sevgiyle selamlamak istiyorum. Ee, bu e, mobilya endüstrisindeki sezon olarak dünyanın ilk fuarı. Burada oldukça iddialıyız. E, bu hani ilk olabilmeyi e, sağlamak ve bunun avantajlarından yararlanmak istiyoruz. Çünkü e, çok büyük bir rekabet var. Yani dünya rekabeti var. E, bu konuda yapılan yüzlerce fuar var. Fuar endüstrisinde çok büyük bir rekabet var. Yılda yaklaşık otuz bin fuar yapılıyor çok değişik konuda. E, bunların içinden e, doğru zamanda, doğru mekanda, doğru yerde olmak zorundasınız. E, kendinizi iyi ifade etmek zorundasınız. Bu rekabetten iyi paylar alabilmek zorunda Türkiye. E, bütün bunları üst üste koyduğumuzda e, büyük bir atılımla e, dünya mobilya sezonunun başlangıcının ilk fuarını burada yapıyoruz. Bu çok önemli.
Dünyada kaç tane fuar var?
Vallahi herhalde bu sen sırf mobilya diye bakmamakla, mobilya, dekorasyon, şu bu filan böyle üst üste koyduğun zaman hani yüzlerce ifade edilen büyüklü küçüklü fuar var. Ee, bunlar e, yani çok önemli bir soru var. Ee, cevap verilmesi gereken zor bir soru. Yani ne yapmalıyız ki bu ziyaretçiler ve katılımcılar bizi tercih etsinler? Zaten o soruya cevap arıyoruz devamlı. Onun için de devamlı kendimizi geliştirme çabası içindeyiz.
Peki.
Abdullah Bey, nasıl bir pazardan bahsediyoruz? Şimdi ben ekonomi gazetecisiyim. Evet, mobilya pazarını hep bilirim. İşte büyür. Marka sürekli konuşulur. Marka yaratıp yaratmamamız konuşulur. Son zamanlarda dikkat ettim, bir ihracat konuşmaya başladık. Güzel bir konuşma. Şimdi siz bize önce e, mobilya pazarının bir portresini çıkarın. E, kaç firma vardır? İstihdama katkısı nedir? Ekonomiye katkısı nedir? Bir kısaca böyle bize bir, bir resim. Çok uzatmadan bir resim.
Tabii ki. Tabii ki. Öncelikle günaydın. Tabii Türkiye mobilya sektörü son on yılda gelişimini hızla, gelişimini hızla sürdürmüş bir sektör.
Abdullah Bey, biraz yukarı mikrofonu.
Cari açık vermeyen, ihracatı, ithalatın yaklaşık üç katı olan bir sektörden bahsediyoruz bugün. Aynı zamanda istihdam dostu olan bir sektör. Yani mobilya üretiminin olduğu Türkiye'de altmış bir ilde neredeyse işsizlik eksi derecelerde, iş, işçi bulamama pozisyonuna gelmiş durumdayız. Böyle bir dost bir sektör, istihdam dostu bir sektör. Aynı zamanda kendi markasıyla Türkiye Mobilya Sanayicileri Derneği'nin bünyesinde bulunan markalı mobilyaların öncülüğünde dünyada kendi markalarıyla yaklaşık iki yüz ülkede e, Türk mobilya bayrağını sallandırıyor. Aynı zamanda kendi markalarıyla mağazalar açılıyor. Bu önemli bir gelişme. Tabii Türkiye mobilya sektörü son on yılda bu ivmesini arttırarak devam ettirdi. Özellikle e, böyle referans kabul eden raporlara da baktığımızda Türkiye mobilya sektörü şu an dünyada üç sıra daha yükselerek en çok mobilya ihraç eden ülkeler sıralamasında on ikinci sıraya kadar yükseldi. Tabii bu güzel gelişmeyi hem inovasyonla hem markalaşma süreciyle tamamlamak gerekiyor. Tek başına satış yapmak yeterli bir kriter olmuyor malumunuz. Bu anlamda evet.
Bir virgül koyalım.
Buyurun.
Bir virgül koyalım. Ee, neredeyse Abdullah Bey bütün soruları bir anda bir çırpıda cevap
Evet. <laughs>
Tabii, tabii canım, o bilgi sahibi olmak güzel bir şey.
verecektir Bülent Bey, değil mi? Evet. Şimdi e, bir sene boyunca hazırlandığınızı duydum bu fuara.
E tabii tabii.
Ee, Üstad bize ne kaç firma katılıyor? İşte ne kadar katılımcı bekliyorsunuz? Yurt dışından katılımcı var mı?
E, tabii tabii çok önemli var.
Biraz onun da bir özetini.
E, şöyle e, ağırlığı e, Türkiye içinden kendi kurumlarımızın katılımıyla hazırlanan e, bir fuar. E, bunda da büyük bir rekabet var zaten katılım yönünden de. E, şu an iki yüz elli e, endüstrinin önde gelen iki yüz elli firmasının e, beş yüz markası e, sergileniyor. E, yaklaşık yüz ülkeden yüz bine yakın bir ziyaretçi beklentimiz var. E, otuz yedi ülkeden kendi planlarımız ile kontrolümüzün altında e, Türkiye'ye getirilen e, alım grupları var. Bu çok önemli bir coğrafyadan, e, Çin'den, Amerika'dan başlıyor. Güney Afrika'dan, efendim Avrupa'nın İspanya, İtalya'dan, oradan Kenya'ya, Nijerya'ya kadar uzanan e, çok geniş bir yelpazeden e, getirilen alıcı grupları ve bir de kendi başına münferit gelen e, büyük miktarda alıcılar var. E, Türkiye mobilya endüstrisinde iddialı.
Fuarında da iddialı. Bugün baktığımız zaman e, Çin, İtalya, Almanya ve Türkiye olarak bir dörtlü grubu ifade etmek mümkün fuarlar açısından. E, bu fuarda e, biz uzun soluklu bir işbirliği geliştirdik e, MOSTER'le, Mo- Türkiye Mobilya Sanayicileri Derneği'ne ve geleceğe de iyi bakıyoruz. E, Türkiye'nin e, bütün iniş çıkışlara rağmen, şu an yaşanan sıkıntılara rağmen e, önü açık. Türkiye bölgesinde en güvenilir ülke ve İstanbul'da e, bu konuda e, çok önemli bir ticari buluşma merkezi.
Ne bekliyorsunuz fuardan Abdullah Bey?
İstanbul Mobilya Fuarı biraz önce bahsettiğim Türk mobilya endüstrisinin ihracat hedefine ulaşmasında önemli bir nokta. E, bu yıl Moster ve TÜYAP'la birlikte organize ediyoruz ve burada bizim iki bin on altı yılı ihracat hedefimiz olan üç milyar dolarlık rakamın yaklaşık yüzde yirmi beşine tekabül eden yedi yüz elli milyon dolarlık bir ciro hedefliyoruz.
iki bin on beşte iki nokta yediyi tutturdunuz mu?
iki nokta altı idi hedefimiz. Son rakamlar açıklanacak Eylül, Ocak sonunda bu rakama ulaşacağımız kanaatindeyiz.
Peki.
Yılın ilk çeyreğinde biraz düşük başladık coğrafi bölgelerdeki gelişmeler neticesinde. Fakat özellikle üçüncü ve dördüncü çeyrekteki performansla birlikte ve mobilya sektörünü de çeşitlendirmemiz neticesinde bu rakama ulaşacağımız kanaatindeyiz.
Peki. E, İstanbul niye Bülent Bey? Yani mesela biz mobilya hep Bursa'ydır, İnegöl'dür falan oraları biliriz.
Yani şöyle, yani fuar endüstrisini tarif etmemiz lazım. Ee, çok uzatmadan kısa bir e, tarif vermeliyim.
Estağfurullah.
Ee, özellikle Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte bu Avrasya coğrafyasında üç önemli fuar merkezi ortaya çıktı. Biri Dubai, biri İstanbul, öbürü de Moskova. Bunların dışındakilerin bu üç merkezde yarışabilmeleri mümkün değil. Yani gelecekte de mümkün değil. Ama tabii bunların birbirlerine göre üstünlükleri ve zayıf tarafları ortaya çıktı. İşte örnek Dubai'ye bakarsak tüketim mallarında iyi bir merkez oldu. E, Moskova kendi için çok önemli merkezdi ama İstanbul e, özellikle yatırım mallarında, ara mallarında, işte mobilyada, makinede e, dünyanın buluşma merkezi haline geldi. Tabii burada bir e, açık bir teşekkür Türk Hava Yolları'na da e, yapmakta yarar var. E, onların e, hamleleriyle bugün yani iki yüzün üzerindeki şehirden e, İstanbul'a doğrudan ulaşım imkanı sağlanması da büyük ölçüde e, katkı sağladı. Tabii başka etkenler de var. İşte e, Avrupa Birliği'nin vizeleri kaldırması, Amerika'daki on bir Eylül olayları, Türkiye'nin tartışılıyor olsa da Gümrük Birliği'ne girmiş olması gibi üst üste olaylarla analizler yaptığımızda İstanbul bu bölgenin en güvenilir, en sağlıklı, tarihten gelen ilişkileriyle, altyapılarıyla, eğlence imkanlarıyla, alışveriş imkanlarıyla vazgeçilmez fuar merkezi.
Abdullah Bey, biz marka yaratabiliyor muyuz mobilyada? Yani Şimdi İtalya'yı hep biliriz, yıllardır aklımızdadır. Yani kafamıza nakşetmiştir. Bir e, Türkiye bir marka olabildi mi? Bir de e, yani marka olabilmesi için, yani dünyada bu markayı mobilyaya yazdırabilmesi için ne yapmak gerekiyor?
Evet, marka bildiğiniz üzere uzun soluklu bir süreç. Özellikle Türk mobilya endüstrisi Türk mobilya stilini oluşturmaya çalışıyor. Ve bu süreçte tabii ki belli destekler, kamu nezdinde de Türk Quality gibi birçok destekler var. Fakat bu uzun soluklu süreçte sadece satış yapmak, fazla ülkeye ulaşmak yeterli değil. Burada tasarım algısının çok net oluşturulması, tasarım kalitesinin oluşturulması, aynı zamanda inovasyon dediğimiz inovatif gelişmelerin ürünlere yansıması gerekiyor. Başta verdiğiniz o İtalya örneği bugünlere aslında böyle geldi. Türk mobilya endüstrisi fiyatlama anlamında baktığınız zaman Çin'le İtalya arasında duran ama kalite anlamında İtalya'ya yaklaşan bir konumda kendini gösteriyor. Ve bu çıkışı onun e, tasarımın da içine kalite anlamında birleştiği takdirde, ki birleşiyor onu görüyoruz, markalaşma artacak. Fakat markalaşma çok oldu mu derseniz açıkçası mobilya sektöründe çok fazla yok. Bunun için tabii ki destekler, uzak coğrafyalara ulaşmalar gere- ulaşmak gerekiyor.
Size Afrika pazarını soracağım, merak ettim. Evet. Bülent Bey, hazır sizi yakalamışım, bir şey soracağım. Yani spesifik konuyu konuşuyoruz, biraz daha global konuş soracağım. Bu fuarcılık, fuar e, konusu e, artık ciddiye alınmaya başlandı mı? Yani evet, ekonomiye çok büyük katkısı var. İşte sektörler bir araya geliyor, ihracat buradan yüzde yirmi beş ihracat hedefleniyor falan falan. Yani şimdi siz duayensiniz, çok eskisiniz ve en büyük e, fuar şirketinin de sahibisiniz, başındasınız. Ne oldu? Bir şeyler oldu mu?
Tabii e, mesela TÜYAP'ın e, tarihçesi geçmişi otuz altı yıla dayanıyor. Bu sene otuz altıncı yılımızı tamamladık. E, başlangıçta gerçekten epey bir mücadele gerekiyordu ama artık bugün e, doğru hazırlanmış, altını çizerek söylemem lazım, doğru hazırlanmış fuarlara katılmayan kurumlar e, büyük pazar kayıplarına e, karşı karşıya geliyorlar. E, müşterilerini rakiplerine kaptırmak gibi e, ciddi problemlerle karşı karşıyalar. E, buradaki temel sorumluluk firmaların hangi fuara katılacakları konusunda kendileri yönünden doğru karar vermeleriyle ilgili. Çünkü pazarda şu an Türkiye'de iki yüz fuar firması var. E, hiç kimse de malım kötü demiyor. E, tabii bu e, artık Türkiye'de çok ciddi bir iş. E, ben baktığımızda özellikle son on yılın mücadeleleriyle e, bugün e, kamu tarafından kabul edilen, e, makul ölçekli destekler için e, kafa yorulan efendim bir iş haline geldi. E, işte alt yatırımlar yapıldı. E, bu alt yatırım, altyapılarda e, E, baktığımızda gene büyük ölçüde İstanbul dışında ticaret odalarının, sanayi odalarının, belediyelerin efendim destekleri oldu. E, yani gidiş doğru, biraz yavaş gidiyor olmasına rağmen ama gene bu dünya rekabeti içinde e, yani çok aslında çok büyük bir e, hareket var. Yani şöyle söyleyeyim, her yıl dört buçuk milyon e, civarında firma ve yaklaşık iki yüz altmış ila iki yüz yetmiş milyon insan fuarlar nedeniyle dünyada hareket halinde. Şimdi bu cesametten Türkiye pay almasını becerebilmeli. E bundan da e, gene önemli bir şey var. Fuarların hazırlandığı şehirler, <coughs> fuarların hazırlandığı ülkelerde bu işten zenginleşmeyi becerebilen ülkeler.
Kamu önemini anladı mı?
E, kamu e, farkında, bugün için artık farkında, ciddi e, destekler var.
Devlet yani.
E, bugün örneğin e, Ekonomi Bakanlığımızın e, burada e, açılışa katılmaya e, Ankara'dan kalkıp yoğunluğu içinde geliyor olması dahi e, kamunun vermiş olduğu destekler ve benimsemek, benimsenmiş olmasını e, güzel bir kanıtı.
Peki Abdullah Bey, ne var bu fuarda şimdi? Neyi sergileyeceksiniz? Firmalar neyi koyacak? Bir de şeyi merak ediyorum. Biz mobilya deyince hep ev mobilyası anlamına gelir. Hani koltuk, kanepe, yemek masası. Ama asıl bir de Türkiye herhalde ofis mobilyasında bir hayli ileri gitti. O ikisini de meç ederek bize bir anlatır mısınız? Fuarda ne var?
Tabii ki. Şimdi Bülent Bey'in de bahsettiği gibi iki yüz ellinin üzerinde yaklaşık bin marka burada sergileme yapıyor. Ve burada sadece ev mobilyası olarak algılamak zaten doğru olmayacaktır. Birçok mobilya firması aynı zamanda yatak üretimi, çocuk mobilyası gibi birçok ürün gruplarında da faaliyet gösteriyor. Bu sene özellikle yenilik olarak Türk mobilyasında Türk ofis mobilyasının öncü kuruluşları da bu yıl sergileme yapıyor. Standlarını aldılar ve onlarla beraber biz tam bir uluslararası fuar niteliğine kavuşmuş oluyoruz. Önümüzdeki yılda uluslararası bir hol açma düşüncemiz olduğu için TÜYAP'la beraber uluslararası hol açma düşüncemiz var ve burada fuar da kendini büyütecek.
Ne açma?
Aynı zamanda yabancı ilgisi gitgide artacak. O anlam bunun dışında da Türkiye mobilya sektörü e, markaya dayalı bir büyüme de sergiliyor. Özellikle MOSTER üyesi yaklaşık yüzde yetmiş beşini mobilya üretimini gerçekleştiren firmalardan oluşuyor. Ve buradan biz şunu için söylüyoruz bunu, gerek iç piyasada gerek dış piyasadaki sinyalleri çok net algılayabiliyoruz tabana yayıldığımız için. Bu fuarda da bunların gerekliliği olan yeni ürünler, özellikle birçok firma yaklaşık iki aydır Ar ge çalışmalar, Ar ge'ye kapandılar diyebiliriz. Çok yeni ürünler göreceksiniz. Bu anlamda tüm ziyaretçileri bekliyoruz fuarımıza.
Ee, Bülent Bey, şimdi fuar, evet fuar işte Şimdi şirketler geliyor, ürünlerini sergiliyor. Sizde TÜYAP olarak bir aktivite var mı? Ne var?
Şöyle, zaten yani bu tip fuarlarda bütün altyapıyı fuar şirketi hazırlıyor. Yani sadece firmaların katılımı değil, o biraz önce sizin de değindiniz. Yaklaşık bir yıllık bir çalışma periyodu içinde bütün pazarlama ekipleri, bizim dünyada var olan temsilciliklerimiz ve gene Türkiye coğrafyasına baktığımızda, Türkiye'yi merkeze koyduğumuzda komşu ülkelerde oluşan Makedonya'dan Rusya'ya, Gürcistan, İran, efendim Mısır, Ürdün'e varan bir e, çeşitlilik içinde e, çalışan bürolarımız var. Bunlar bizim kendi bürolarımız. E, bunun dışında da ellinin üzerinde acentalarımız var dünyada. E, bunların ortak çabasıyla hem satışlar gerçekleştiriyor hem fuar ziyaretçileri harekete geçiriliyor ki bu çok önemli bir süreç. Ee, biraz önce de değindiğim gibi e, neden bizi tercih etmeliler sorusunun cevabını bulmamız lazım. Bu öyle bir ilişki ki hem katılanların mutlu ayrılması lazım, hem ziyaretçilerin mutlu ayrılması lazım. İkisinin birbirini tamamlaması e, gerekiyor. E, sağlıklı bir katılım önce sağlamalısınız ki oraya gelmiş olan ziyaretçiler bu işten mutlu olsunlar. Çünkü fuarda çok farklı bir ilişki var. E, fuar ziyaretçileri zamanlarını, paralarını, emeklerini harcayaraktan gönüllü olarak fuar ziyaretine geliyorlar. Yani zorlamayla fuara gelen kimse yok. E, ve burada çok tarafsız bir bölgede de alıcılarla satıcılar e, bir araya gelip problemlerine çözüm arıyorlar. E, fuarcının görevi de bu altyapıyı oluşturabilmek. Bunu doğru yapabildiğiniz sürece başarılı oluyorsunuz.
Afrika. Nedir bu Afrika? Yani bir süredir duyuyorum mobilya, mobilyacılar Afrika'da, Afrika'da, Afrika'da. Nedir bu?
Güzel bir soru. Şimdi son biliyorsunuz son üç yıldır yakın coğrafyamızda yaşanan sıkıntılardan ötürü Türkiye mobilya sektörü de kendine bir çıkış yolu arayışı içerisindeydi. Özellikle mobilyanın yüzde kırka yakını yakın coğrafyalara ihraç edildiğini düşündüğümüzde Moster öncülüğünde biz Kuzey Afrika kapısını araladık. Gana, Angola, Nijerya gibi bölgelere heyetler yaparak buralara ihracat kapıları aktif olarak açılmış oldu ve şu an düzenli olarak buralara mobilya ihracatı sevki yapılıyor. Bu neyi sağladı bize? İhracat pazarlarımızın şekillenmesini sağladı. Yani tek bir pazara bağlı kalıp e, rahatça satış yapacağımız düşüncesinden yeni pazarlara, yeni ihtiyaçlara cevap bularak kendimizin de bir, bir anlamda çek etme, bir test etme şansı bulmuş olduk mobilya sektörü olarak.
Başka ilginç pazar var mı böyle Afrika'dan başka?
Bu sene özellikle Hindistan ve Güney Amerika pazarlarıyla yakından ilgileniyoruz. Moster üyelerinin hem orada mağazaları olması sebebiyle oralardan doneler elimize ulaşıyor. Özellikle iki bin on altı yılında rotamızı tamamıyla diyebiliriz ki Hindistan ve Güney Amerika pazarına, uzak coğrafyalara çevireceğiz. Fakat bunun kolaylaşması ve gerçekleşmesi için özellikle kamu nezdinde bir talebimiz var. Navlun desteğini rica ediyoruz.
E, bu olduğu takdirde bizim işimiz çok daha kolaylaşacak. Çünkü biliyorsunuz mobilya havaleli bir ürün. E, katma değerli ürünle bu iş biraz daha kolay ama standart ürünlerle yaptığınız takdirde maliyetler çok artıyor. Bunun da inşallah müjdesini duyarız diye bekliyoruz.
E, Ekonomi Bakanı geliyor değil mi Bülent Bey zaten ona bence de yani
E tabii verilecek verilecek mesajlar var. Tabii bu e, Afrika konusunda benim e, eklemek istediğim bir şey var. E, bizler hep Afrika'nın e, sıkıntılı yüzü ile efendim hep öyle biliyoruz ama Afrika sadece e, hani bir sadece fakirlikle anılacak bir yer değil.
bunu biliyoruz değil mi?
Bugün Afrika'nın bir de zengin yüzü var. Bugün Afrika'nın petrolü var. Bugün Afrika işte susuzluktan kırıldığını filan bize anlatıyorlar. Gerçek öyle değil. Ortasında dünyanın en büyük su rezervlerinden biri Victoria Gölü var. Bunun çevresindeki Afrika ülkeleri gerçekten gelişmeye hazır. E bunlar için büyük atılımlar yapan, e, dünyanın büyük ülkeleri, Çinliler olsun, Hintliler olsun, Avrupa'nın gelişmiş ekonomilerin hepsi Avrupa, Avrupa pazarı, Afrika pazarında bir şey geliştirebilme çabası içinde. E, Türkiye'de burada iyi bir oyuncu olmak istiyorsa bugünden muhakkak yerini almak ve kendini ifade etmek zorunda.
Bir, ikinize de soracağım. Önce Bülent Bey'den başlayayım. Rusya krizi etkiledi mi fuarcılığı sizi?
Ya şöyle etkiledi. E, tabii etkilememesi mümkün değil. Yani Rusya'dan hatırı sayılır e, alıcılar vardı. E, bunların bir kısmı hani gelmek istemesine rağmen karşılaşmış olduğu baskılar sonucunda gelmekten vazgeçti. Ama şu an Rusya'dan e, mobilya konusunda beklediğimiz ciddi büyüklükte bir heyet var. Orada bir var var.
Ha, var mı? Geldi mi?
Tabii ki orada onda büyük bir sıkıntı yok. Ee, yani tam, tamamen siyasi nedenlerle ekonomik faaliyetleri durdurmak çok mümkün değil. Tabii bunların tırmandığı dönemler var, işte sakinleşti ve ondan sonra da durgunlaştığı dönemler var. Şimdi bir sakinleşme süre, evet, yani bu e, bilemiyorum, benim yaşım e, onları görmeye yetti.
Çok gördünüz bunları değil mi?
E, yani dokuz yüz altmışlardan bu yana yani yaşanmışlara baktığımızda e, aşılacak bir şey. E, insanları böyle gırtlaklarını sıkaraktan onu yapma, bunu yapma, ben bunu istiyorumla değil. Ama yapılmış bir takım yanlışlar var. Bunların düzeltilmesi muhakkak gerekiyor. E, yani gelecek kötü değil ama bugünün yaşanmış olan sıkıntıları var.
Mobilya için Rusya bir pazar mıydı ve bundan etkilendi mi?
Aslında çok büyük bir pazardı fakat bizim giremediğimiz bir pazardı.
Öyle mi?
Başarılı olamıyorduk oradaki düzenleme.
Etkin olan kimdi? Hangi ülkeler?
Etkin, etkin olan daha çok Polonya, civar ülkelerdi. Fakat Çin'de özellikle bizim burada mobilya sektörü olarak etkilenmedik. Çünkü satış rakamlarımız da çok düşük orandaydı. O yüzden açıkçası çok etkiledi diyemeyiz. Ama e, planlarımızı da revize yapılmasına tabii ki sebep oldu gelecek perspektiften baktığımızda.
Peki bir şey daha soracağım size hazır yakalamışken.
Buyurun.
Abdullah Bey, şimdi bir asgari ücret artışı var. Mobilya sektörü bildiğim kadarıyla e, asgari ücretliyi çok çalıştıran sektörlerden biri. Yanlış bir tespitim varsa düzeltin. Bu benim yani bildiğimdir. E, Bu asgari ücret üreticileri etkileyecek mi?
Biz tabii ekleme yapayım ben onu düzeltmeden öte. Şimdi aslında mobilya sektörü biraz önce başta bahsettiğim istihdam dostu olması, işçi bulamamasından kaynaklı daha çok asgari ücretin üzerinde bir ödeme yapıyor. Bu aslında çok fazla etkilemedi. Biz ama Sayın Başkanımızın da birçok açıklamasında değindiğimiz gibi asgari ücretindeki artış elbette ki büyük gelecek ama biz kamu nezdinde bunun e, masrafın, yükün paylaşılması yönünde e, taleplerimizi iletmiştik sektör olarak. E, hükümetimiz de bu anlamda belli oranda e, maliyeti yükleneceğini açıkladı, açıklamada bulundu ve buradaki artışın biz onları da yani biz fayda olacağı kanaatindeyiz. Özellikle harcama noktasında e, o bireylerin de gelirlerinin artması neticesinde harcamaları da artacak. Biz sektör olarak buna olumlu bakıyoruz.
Fuarcılık için aynı şey geçerli mi? Asgari ücretin çok yaygın kullanıldığı.
Şöyle, hayır, e, fuar endüstrisi zaten nitelikli iş gücünü gerektiriyor. Yani fuar endüstrisinde asgari ücretle çalışmak diye bir şey zaten söz konusu değil. Yani ben kendimden örnek vereyim. Biz bugün yedi yüz beş efendim e, çalışanımızla birlikteyiz.
yedi yüz beş.
Evet, e, bir şaka bir şey değil. E, bu yedi yüz beş çalışma arkadaşımızın üç yüzün üç yüz yirmi tanesi üniversite mezunu zaten.
Hmm.
İşlerinde hani masterlı, doktoralı arkadaşlarımız var. E, dışarıdan aldığımız e, temizlik, güvenlik gibi bir takım tamamlayıcı hizmetler içinde e, olabilir. Onlar kontrol edilir.
Bülent Bey, ne kadar istihdam yaratıyor fuarcılık?
Fuar endüstrisi yani üst üste koyduğumuz zaman e, kendi yarattığı istihdamdan öte e, yaratmış olduğu iş imkanıyla ölçülüyor. Çünkü öyle bir iş yapıyorsunuz ki aklınıza gelen bütün mesleklerle ilişkisi var. Hani buradaki bir fuarın hazırlanması e, nakliyecilerle, gümrükçülerle başlıyor. Oteller, lokantalar, dekoratörler, demirciler, efendim marangozlar, elektrikçiler, kapının önündeki simitçiye kadar hepsine ek gelir sağlayan bir iş. Zaten özel iyi tarafı bu ve kendi yaratmış olduğu değerin yaklaşık on bir katı e, mertebesinde ilave bir katma değer sağlıyor. Yani yaratmış olduğu istihdam, hani fuar dönemlerinde yaratmış olduğu istihdam, bunun işte Avrupa'dan da örnek verirsek, örneğin işte Almanya'da insanlar evlerini e, fuar döneminde pansiyon olarak verip hemen işte yakınlarının yanına taşınabiliyorlar gibi bir iş.
Tabii. Bitiriyoruz artık. Evet. Son üç dakikamız kaldı. E, Bülent Bey'le açtım, Bülent Bey'le bitiririm. Size bir şey sorayım. iki bin on altı hedefi nedir?
Evet, bizim iki bin on altı hedefimiz yaklaşık ihracat anlamında üç milyar dolar. Üretim anlamında da yaklaşık altı buçuk milyar dolarlık bir pastadan bahsediyoruz. Bunu tüketici rakamlara vurduğunuzda dokuz dokuz buçuk milyar dolarlık bir kısma geliyor. Özellikle başta da belirttiğim İstanbul Mobilya Fuarı İSMOP'la birlikte ihracattan alacağımız pay ve yurt içi içinde alacağımız siparişlerle beraber iki bin on altının daha etkin geçeceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda e, bu Gerek asgari ücrete artıştaki e, artım değer olarak hem de taksitli satışlardaki dokuzdan on ikiye çıkmasıyla birlikte mobilya sektöründe yaklaşık yüzde yirmilik bir ciro artışı bekliyoruz iç piyasada. Güzel bir yıl olacağı kanaatindeyiz. Özellikle onu da ben dipnot olarak belirtmek istiyorum. Bugün yaklaşık altı günlük fuar sürecinde kırk bine yakın yabancı misafir bekliyoruz. Ve yüz bine yakın da yurt içinden misafir bekliyoruz. Hepsini üst üste koyduğumuzda Türk mobilyası için güzel bir sinerji çıkacağı kanaatindeyiz.
Peki, hadi hayırlısı. Ee, sezon açtık, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Fuarın iki bin on altıda kaç fuar?
Ki bizim e, Türkiye'de e, yönettiğimiz, e, çalıştığımız altı fuar merkezimiz var. Hani İstanbul'dan Diyarbakır'a kadar, Diyarbakır'ın sıkıntıları var. E, onu hariç tutarsak şu an hay, e, yapıyorduk geçen sene, yani geçen sonbaharın başına kadar e, çok kalıcı e, fuarlar yapabiliyorduk.
Hadi Diyarbakır'da artık fuar yapılabilir halde mi? Evet.
Yani o bölgenin e, endüstrileşmesini sağlayabilecek önemli işler yapıyorduk ve gerçekten de hem yani şehre, çevreye katkısı vardı hem de e, insanların yeni işler edinmelerine büyük bir katkısı vardı.
Çok önemli. Tabii.
E, ama son yaşananlarla mecburen beklemek durumundayız.
Ama yine yapacaksınız, ben inanıyorum.
Hayır, şu an hani kapısını kapadık.
Tabii.
Çalışan arkadaşlarımız sıkı tembihli, evden dışarıya çıkmamak kaydıyla onlar çalışıyorlar.
Evet.
Evlerinde çalışıyorlar. E, bu sene e, ayrıca dokuz ülkede hazırladığımız fuarlar var. Brezilya'dan Cezayir'e, efendim e, Sırbistan'dan e, şeye varıncaya kadar, e, İran'a varıncaya kadar değişen bir yelpazede bunlarla doksan üç tane fuar gerçekleştireceğiz.
Yurt dışı da var değil mi?
Tabii biz yurt dışında da çalışıyoruz. Türkiye'nin e, yurt dışındaki önemli fuarlarına katılımlarını hazırlıyoruz. Milli katılımlarını hazırlayan ayrı bir ekibimiz var.
Yurt dışı mobilya fuarlarına katılıyor musunuz?
Tabii ki biz hem Çin'de hem İtalya'da üyelerimiz nezdinde katılım sergiliyoruz. Bunlar dünyanın en büyük bir ve ikinci sırasındaki fuarlar. Bu artarak devam ediyor. Lokal fuarlar da var. Yaklaşık on beş fuar diyebiliriz.
Peki. Bülent Bey, bir ara da siz de şu fuarcılık sektörüne ayrı bir program yapalım. Yani şirket çok sayı, bana öyle gibi geliyor.
Muhakkak e,
Çok sayıda şirket var, çok fuar var. Biraz şunu masaya yatırsak.
e, var da şu var, e, yani böyle kısa bir özet yaparsam, e, bugün dünyanın e, en büyük ilk onu İstanbul'da. E, bu iki yüz firmanın içinde bunların e, İstanbul'da oluşan pazardan pay alma gayretlerine baktığımızda ciddi bir pazarın içindeyiz. Ama bu iki yüz firmadan da yani kendi işlerinde tasnif etmemiz gerekirse yirmi yirmi beş kadarını bir köşeye koyup öbürleri daha ufak ölçekli efendim mahalli işlerle uğraşan meslektaşlarımız. E, genellikle şey var, hani yapılan konular belli, o konular işlerinden daha küçülterekten pay alma çabaları var.
Hı hı. Konuşalım bunu.
Bunu bu evet biraz tartışması gereken bir konu.
Evet, tartışalım.
Evet.
Bülent Bey çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Abdullah Bey çok teşekkür ediyorum yanınıza katıldığınız için.
Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, Beylikdüzü TÜYAP Fuar Merkezi'nden ve İstanbul Mobilya Fuarı'ndan ki biraz sonra saat on birde açılacak ve Ekonomi Bakanımız açacak yayını gerçekleştirdik. Bizden bu kadar. TÜYAP Başkanı Sayın Bülent Ünal bizlerle birlikteydi canlı yayında. Aynı zamanda MOSDER Genel Sekreteri Abdullah Tuğlu da sorularımıza cevap verdi. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Mapfre Genel Sigorta Bakış programını sundu.